Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta gördüğünüz gibi küçük bir ev yapacağız arkadaşlar böyle. Arkadaşlar malzemelerimiz ilk başta meşe ağacı tahtası. Sonra kapı alalım, alıyoruz. Ahşap tuzaklı şeyi alıyoruz, kapıyı. Sonra arkadaşlar E, cam alacağız ama gri cam olmalı. Benim sevdiğim, en çok sevdiğim renk yani gri ile sarı renk olduğu için ben ince cam gri olacak, kalın cam da gri olacak. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Şunu attım yanlışlıkla. Sonra arkadaşlar yani şimdi bunlarla yapalım, sonra ona geçeriz. bir, iki, üç koyuyoruz. Yağmur ayı şuradan durduralım. Yağmuru durduralım. Tamam. üç tane koyduktan sonra ince bloğu almamışız. Basamak alıyoruz. Bir koyup böyle yanlarından yani yanlarından koyuyoruz bu basamağı. Sonra arkadaşlar e, şu camı alıp bir boşluk bırakıp buradan ko- buraya koyuyoruz. İnce camı da böyle böyle, tamam. Sonra arkadaşlar crafting table almadık. Onu unuttum. E neden yaz çıkmıyor? Crafting table galiba en aşağıda. Bakalım. Aha, burada arkadaşlar. Bunu buraya koyuyoruz. Sonra buraya gelip bu kapıyı koyuyoruz. Sonra arkadaşlar buradan bir basamak koyup yanına bunu koyup kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bir iki blok koyup koyup kırıyoruz, kapatıyoruz. Koyup kırıyoruz, kapatıyoruz. Kır, aç koyup kapatıyoruz. Sonra arkadaşlar içeriye açıp bir bir iki iki üç dört basamak kırıp buraya bunları yerleştiriyoruz. Sonra bir basamak daha kırıp şu iyicene bir bakın arkadaşlar. Buradaki yerleri kırıyoruz. Bunları.
Burayı da kırdıktan sonra arkadaşlar buraya bunu koyuyoruz. Fırın. Fırın alalım. Hiç sevmediğim şey çıkıyor ya. Koyuyoruz arkadaşlar. Sonra en önemlisine geldik. Arkadaşlar bu yani kendim uyduruk yapmadım. Bu başka bir Garbarius diye bir kanaldan aldım bu videoyu. Sonra arkadaşlar ha basama şey alıyoruz. Meşe odunu merdivenleri alıyoruz. Bunları böyle ters koyuyoruz. Bu olmadı. Olsa lan. Hı. Koyduktan sonra arkadaşlar bir boşluk bırakıp şuradan buraya yatak sığması için buraya da fırın koyalım biz. Sonra arkadaşlar crafting table alalım. Ee, crafting table. Ya iş crafting table diyorum ya. Yatak alacağız. Burada olmalıydı ya. Aha burada işte. Benim en sevdiğim renk tabii ki de sarı. Sarıyı aldım ben. Aldıktan sonra sarıyı yatağı buraya Allah olmuyor. Neden olmuyor bu? Ha, o arkadaş. Chest alıyoruz. Chest. Yani chest. Neden çıkmıyor? Neyse buluruz. Burada, evet burada. Alıyoruz. Alta chest koyuyorum ben. Açılabiliyor çünkü ince basamak olduğu için yukarıda. Böyle bir model yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan burayı kırıp e, nerede o? Toprak koyabilirsiniz. Ben toprağı alayım. Oraya şimdi koyacağım. Aynen. Aldım. Bunun yerine şey yapalım. Koyuyoruz. Sonra arkadaşlar gelelim bitkilere. Bitkilerden bunu alıyoruz. Sonra e, buradan bunu alıyoruz.
Aldıktan sonra şuraya koyalım. Ha, bir şey unuttuk. Buradan bunu alıyoruz. Şey yapıyoruz. Sonra kırıp burayı yo koyuyoruz. Ha. Asıl. Ha. Bunları koyup büyütüyoruz bunu. Yani böyle bir şekil oluyor. Sonra buraya bir, bir şeyler koymaya çalışacağım ben. Yani bir şey koyacağım. Hmm. Bunu alalım. Sonra bir de herhangi bir şey kafa, ben ejderha kafası alacağım. Siz hangisini almak istiyorsanız alabilirsiniz. Böyle koyup hmm, yani koyduk. Ne güzel de oldu arkadaşlar evimiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.